Ya size bir kadın sizi düşünmemeye çalışırken bile aklında kalmanın bir yolu olduğunu söylesem? Uzaklaştıktan sonra bile varlığınızın uzun süre devam etmesini sağlayacak bir yol. Çoğu erkek bu konuda başarısız olur. Çünkü çekimin çabayla yaratıldığına inanır. Ne kadar çok peşinden koşarlarsa o kadar çok etkileyeceklerini düşünürler. Ne kadar çok ilgi gösterirlerse kadın onları o kadar çok hatırlar. Ancak tarihin en büyük insan davranışı gözlemcilerinden biri olan Machiavelli tam tersini öğretmiştir. İnsanlar tam olarak kavrayamadıkları ve tam olarak sahip olamadıkları şeylere takıntılıdırlar. Başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve sonuna kadar benimle kalmayı unutmayın. Çünkü duyacaklarınız sadece flört hayatınızı değiştirmekle kalmaz, bir erkek olarak zihniyetinizi de yeniden şekillendirir. Size bir şey göstereyim. Hoşlandığı bir kadının önünde duran bir adam düşünün. Çok fazla gülümsüyor. Çok hızlı konuşuyor. Biraz fazla çabalıyor. Kadın kibar davranıyor ama adam gider gitmez onu unutuyor. Neden? Çünkü onu çoktan çözmüştü. Tahmin edilebilirdi. Ulaşılabilirdi. Duygusal olarak açığa çıkmıştı. Gizem yoktu. Şimdi başka bir adam hayal edin. Sakin, sakin. Dinlerdi. Daha az konuşurdu ama her sözü ağır basardı. Sıcakkanlıydı ama muhtaç değildi. Vardı ama her an hazır değildi. Ve adam gittiğinde kadın bir şey hissederdi. Cevapsız bir soru. Bu soru takıntının tohumu haline gelirdi. Bu, ilk Makyavelist ilkedir. Belirsizlik çekiciliği besler ve tahmin edilebilirlik onu öldürür. Her hareketinizi tahmin edebildiğinde aklından silinirsiniz. Ama sizi tam olarak anlayamadığında düşünceleri size geri döner. Ne düşünüyor? Neden böyle? Neden onu çözemiyorum? İnsanlar açıklayamadıklarının peşinden koşarlar ve merak, arzuya açılan ilk kapıdır. İkinci ilke duygusal kontroldür. Machiavelli, yöneticilerin stratejik değil, duygusal tepki verdikleri için güçlerini kaybettiklerini gözlemledi. İlişkilerdeki erkekler de aynı hatayı yapar. Geciken bir mesaj yüzünden paniklediğinizde, anında kıskançlığa kapıldığınızda, aşırı açıklama yaptığınızda, geri çekildiği için cesaretiniz kırıldığında değeriniz düşer. Tahmin edilebilir olursunuz. Tanıdığı diğer tüm erkekler gibi olursunuz. Duygusal olarak kırılgan, güvenceye muhtaç, belirsizlikle başa çıkamayan. Peki ya düşünmeyi bırakamadığı adam? O, merkezde kalır. Sakin, sarsılmaz. Onu kontrol etmeye çalışmaz. Sadece tepkisini kontrol eder.
Bu soğukkanlılık nadirdir ve insanlar nadir olanı hatırlar. Üçüncü prensip mevcudiyettir. Gürültülü, gösterişli olanı değil, bana bak numarası değil. Bir kadının bir odaya girdiğinde hissettiği o sessiz güç. Machiavelli, insanların mantıktan çok duygusal etkiyi takip ettiğini anlamıştı ve çekimde bu her şeydir. Niyetli konuştuğunuzda, baskı altında sakin kaldığınızda, göz teması kurduğunuzda ve sesinizi sakin tuttuğunuzda, enerjinizi sözlerinizden daha çok hisseder. Konuşmayı unutabilir ama yanınızda oturmanın nasıl bir his olduğunu asla unutmaz. Bu duygusal etki, düşüncelerini tekrar tekrar sana çeker. Varlığının verdiği rahatlığı hatırlayacaktır. Zahmetsiz mizahı. Anı zorlamadan kontrol etme biçimini. Bu tür bir varlık manyetiktir. Dördüncü ilke. Gerçek bir hayat yaşayarak nadir bulun. Meşgulmüş gibi davranma, oyun oynama, hedeflerini, bedenini, mali durumunu, disiplinini ve geleceğini gerçekten inşa et. Machiavelli, insanların erişilmesi zor olana değer verdiğini fark etti. Hayatın dolu olduğunda zamanın değerli olur. Zamanın değerli olduğunda ise ilgin güçlü olur. Çoğu erkek sanki hiçbir maliyeti yokmuş gibi ilgi gösterir. Ancak yüksek değerli bir erkekten gelen ilgi güneş ışığı gibi gelir. Sıcak, nadir ve bağımlılık yapıcı. Her zaman müsait olmadığını fark ettiğinde programına girmeye başlar. Mesafeyi hissettiği için seni daha çok düşünür ve mesafe arzu yaratır. Beşinci ilke, incelikli etkidir. Beklentileri zorlamak yerine duygusal tohumlar ekmek. Acele eden erkekler baskı yaratır. Zorlayan erkekler direnç yaratır. Ama küçük, anlamlı anlar eken erkekler kalıcı etki yaratır. Düşünceli bir iltifat. Tam zamanında bir gülümseme. Paylaşılan bir sessizlik. Sadece ikinizin anlayabileceği bir anı. Bu küçük şeyler düşüncelerini sarmaşıklar gibi sarar. Yalnız kaldığında yaşadığın anları tekrar tekrar yaşar. Sesini, bakışını, varlığını düşünür. Zihni, geride bıraktığın tohumları sular. Ama altıncı prensip en güçlüsüdür. Yokluğunuz hissedilmelidir. Machiavelli, bir liderin gerçek gücünün geri çekildiğinde ortaya çıktığını yazmıştır. Aynı şey çekim için de geçerlidir. Sakin, onurlu ve sıfır dramla uzaklaşabildiğinizde, en derin psikolojik tepkilerden birini tetiklersiniz: kaybetme korkusu.
Erkekler bir kadın uzaklaştığında paniğe kapılırlar. Yalvarırlar. Aşırı mesajlaşırlar. Kovalarlar. Ama aklında kalan erkek, korkusuzca bırakan erkektir. Ve bu, kadının şunu fark etmesini sağlar. Kendini bütün hissetmek için bana ihtiyacı yok. Beni kaybetmekten korkmuyor. Seçenekleri veya benden öte bir hayatı olmalı. Bu düşünce onu rahatsız eder. Neden tepki vermediğini merak eder. Nereye gittiğini, ne yaptığını. Sessizliğin kelimelerden daha gürültülü hale gelir. İşte gerçek Makyavelist ustalık. Zorlamadan etkilemek. Kovalamadan çekim. Mesajlarında kalmadan aklında kalmak. Yani bir kadının sürekli sizi düşünmesini istiyorsanız, işte gerçek şu: zorlamayın, merak etmesini sağlayın, koşmayın, hissettirin. Aşırı açıklama yapmayın, çerçevenizi koruyun, her zaman ulaşılabilir olmayın, nadir olun. Onu kelimelerle boğmayın, anlar yaratın. Onu kaybetmekten korkmayın, kendinizi kaybetmekten korkun. Gizemi, soğukkanlılığı, amacı ve incelikli etkiyi somutlaştırdığınızda, onun düşüncelerinde zahmetsizce yaşarsınız. Bu video, çekiciliği daha derin bir düzeyde anlamanıza yardımcı olduysa, videoyu beğenin, abone olun ve önce hangi prensibi kullanacağınızı yorum olarak belirtin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere kadar. Daha kısa, daha yoğun, daha şiirsel, daha dramatik veya daha YouTube dostu olmasını istiyorsanız bana söylemeniz yeterli. Tekrar canlandırabilirim.